Lady Sannox Vakası. Yazan Sir Arthur Conan Doyle. Çeviren Burcu Dinçer. Seslendiren Erdem Akakçe. Douglas Stone'la ünlü Lady Sannox arasındaki ilişki, hem Lady'nin üyesi olduğu sosyete camiasında hem de Stone'un dahil olduğu bilim çevrelerinde konuşuluyordu. Bu nedenle bir sabah Lady Sannox'un manastıra kapanarak inzivaya çekildiği haberi büyük merak konusu oldu. Bu söylenti üzerine çelik gibi sinirlere sahip ünlü cerrah, sabahleyin uşağı tarafından yatağının bir köşesine oturmuş, evreni hoş bir gülümsemeyle izler halde bulundu. O sırada her iki bacağını pantolonunun bir paçasına geçirmiş, büyük beyni ise bir kase lapa kıvamına gelmişti. Yaşanan büyük bir sansasyondu. Douglas Stone, mesleğinin en parlak döneminde İngiltere'nin en dikkat çeken adamlarından biriydi. Aslında en parlak çağı sayılmazdı çünkü bu olay yaşandığında henüz otuz dokuzundaydı. Onu iyi tanıyanların da söyleyeceği gibi cerrah olarak ün yapsa da çok farklı alanlarda daha hızlı ve birçok başarı elde edebilirdi. Cesur bir asker olarak kendinden bahsettirebilir, bir kaşif ya da yargıç olabilirdi. Adını taş ve demirden bir şeyler inşa eden bir mühendis olarak duyurması mümkündü. O, önemli biri olmak için doğmuştu. Çünkü başka kimsenin yapmaya cesaret edemeyeceği şeyleri tasarlıyor ve gerçekleştiriyordu. Cerrahide kimse onunla yarışamazdı. Sinirleri sağlam, tahlil yeteneği ve sezgileri eşsizdi. Bıçağıyla defalarca ölümü yenmişti. Buna şahit olan asistanları her seferinde bembeyaz kesilmişti. Enerjisi, cesareti ve özgüveni Oxford Street'in kuzeyinden Marylebone Road'un güneyine kadar hala konuşuluyordu. Kötü alışkanlıkları da yetenekleri kadar kayda değerdi. Geliri yüksekti. Fakat Londra'daki yaşamına lüks içinde denemezdi. Karmaşık doğasının derinlerinde sahip olduğu her şeyi feda edebileceği bir haz duygusu vardı. Görme, duyma, dokunma, damak gibi zevkler onun efendisiydi. Yıllanmış lezzetli şaraplara, nadir bulunan egzotik yiyeceklere, Avrupa'nın en zarif seramiklerinin kıvrımlarına tonla para harcıyordu. Ve bir gün aniden Lady Sannox'a duyduğu çılgınca tutku ortaya çıktı. Ne olduysa bir anda olmuştu. Tek bir bakış ve fısıldanan birkaç etkili söz cerrahı baştan çıkardı. Lady Sannox, Londra'nın en güzel kadınıydı. mister Stone da en yakışıklı adamlarından biri. Ne var ki cerrah, Lady'nin tek seçeneği değildi. Lady Sannox yeni deneyimlere açık, ona kur yapan çoğu erkeğe karşı ilgili ve meraklıydı. Lord Sannox'un otuz altı yaşında olmasına rağmen ellisinde gösteriyor olması bu durumun sebebi ya da sonucu olabilirdi. Lord ise sessiz bir adamdı. Soluk tenli, ince dudaklı, yorgun bakışlı adam bahçe işlerine düşkün ve evinde zaman geçirmeyi seven bir adamdı. Bir zamanlar oyunculuğa hevesliydi. Hatta Londra'da bir tiyatro kiralamış ve sahnede Miss Marion Dawson'ı görüp evlenme teklif etmişti.
Unvanını ve vilayetin üçte birini ona sunmuştu. Evlendikten sonra bu hobisi ona eskisi kadar eğlenceli gelmemeye başladı. Onu özel gösteriler için bile yeteneğini sergilemeye ikna etmek zordu. Orkide ve krizantemlerinin arasında çapa ve sulama kabıyla gezmekten daha çok zevk alıyordu. Duygusunu mu yitirmişti yoksa ruhsuz biri olup çıkmış mıydı bilinmez. Eşinin davranışlarının farkında değil miydi? Görmezden mi geliyordu? Kör kütük aşık mıydı? Tüm bunlar evlerde, oturma odalarında verilen çay partilerinde ya da kulüp masalarında içilen puro eşliğinde tartışılan konulardı. Lord'un tutumu erkeklerden sert eleştiriler alıyordu. Onu savunan tek bir kişi vardı. O da sigara odasının en sessiz üyesiydi. Üniversitede onu bir atı eğitirken görmüş ve aklında derin bir iz bırakmıştı. Douglas Stone popüler hale gelince Lord Sannox'un karısının yaptıklarından haberdar olup olmadığı önemini yitirmişti. Aslında her şey ortadaydı. Stone'un pervasız ve rahat tavırları düzgün düşünemediğini açıkça gösteriyordu. Skandal hemen ortaya çıktı. Akademik bir bilim kurumu yönetim listesinden çıkarılabileceğini Stone'a duyurdu. İki arkadaşı itibarını düşünmesi için onu uyardı. Fakat Stone her şeye kulak tıkayıp kırk gine ödeyerek Lady Sannox'a vermek üzere bir bilezik aldı. Akşamları onun evine gidiyor, öğleden sonraları arabayla gezintiye çıkıyorlardı. İlişkilerini gizlemek için hiç çaba harcamıyorlardı. Ama sonunda küçük bir olay her şeyi değiştirdi. Soğuk ve rüzgarlı bir kış gecesiydi. Rüzgar bacalarda uğulduyor, sertçe camları dövüyordu. Her yeni rüzgar dalgasında oluklardan gelen boğuk hırıltı bir süreliğine kesiliyordu. Douglas Stone yemeğini bitirmiş, çalışma odasındaki ateşin yanında dirseğinin dibindeki akik sehpanın üzerindeki bir kadeh dolusu zengin porto şarabını yudumluyordu. Şarabı dudaklarına götürürken bir degüstatör dikkatiyle ışığa doğru tutup, zengin yakut rengin derinliklerinde yüzen ince tabakayı inceliyordu. Şömine ateşi harlandıkça gri gözlerine, kalın dudaklarına ve Romalılara özgü geniş çenesine titrek ışıklar saçıyordu. Zaman zaman rahat koltuğuna yaslanarak gülümsüyordu. Gerçekten de memnun olmak için iyi bir nedeni vardı. O gün altı meslektaşının itirazına rağmen daha önce yalnızca iki vaka kaydı olan bir ameliyat gerçekleştirmişti. Ve sonuç beklenenden çok iyi olmuştu. Londra'da başka hiç kimse böyle kahramanca bir girişimi planlama ve gerçekleştirme becerisine sahip olmazdı. O akşam Lady Sannox'la buluşacaktı. Saat sekiz buçuğu geçmişti. Arabasının hazırlanması için elini çıngırağa uzatacaktı ki sokak kapısının açıldığını duydu. Bir an sonra koridordan ayak sesleri geldi.
Muayene odanızda sizi görmek isteyen bir hasta var efendim,
dedi uşak. Kendisi için mi gelmiş?
Hayır efendim, sanırım sizi götürmek istiyor.
Çok geç oldu, gidemem, dedi Douglas Stone huysuzca.
Buyurun efendim, içerideki beyin kartı,
dedi uşak. Kartı başbakanın eşinin patronuna hediye ettiği altın tepsinin üzerinde sundu. Hamil Ali Smyrna. Hmm, bu adam Türk galiba.
Evet efendim, yabancı gibi görünüyor ve oldukça perişan halde.
Tuhaf. Bir randevum var. Başka bir yere gitmeliyim. Neyse, en azından görüşeyim. Onu buraya getir Pim. Birkaç dakika sonra uşak kapıyı açtı ve iki büklüm yürüyen, gözleri kısık, ufak tefek, zayıf bir adamı içeri aldı. Esmerdi. Saçı sakalı simsiyahtı. Bir elinde kırmızı çizgili beyaz muslin kumaştan bir sarık, diğerinde küçük bir deri çanta tutuyordu. "İyi akşamlar," dedi Douglas Stone. Uşak odadan çıkınca devam etti. "İngilizce konuşabiliyorsunuz sanırım."
Evet efendim, ben Anadolu'dan geliyorum ama yavaş olsa da İngilizce konuşabiliyorum.
Anladığım kadarıyla beni hastanıza götürmek istiyorsunuz.
Evet efendim, eşimi görmenizi rica edeceğim.
Sabah gelebilirim, bu akşam göremem. Çünkü başka bir randevum var. Türk'ün cevabı ilginçti. Deri çantasının ağzını büzen ipi çekti ve bir altın yığınını masanın üzerine döktü.
Orada yüz pound var ve söz veriyorum bir saat bile sürmeyecek. Araba kapıda bekliyor.
Douglas Stone saatine baktı. Bir saat diye düşündü. Lady Sannox'la buluşmak için geç sayılmazdı. Daha geç gittiği zamanlarda olmuştu ve ücret oldukça dolgundu. Son zamanlarda alacaklılarla sorun yaşadığından böyle bir fırsatı kaçırmak istemiyordu. Hastanın nesi var diye sordu.
Ha, çok üzücü bir durumda, çok çok üzücü. Almohad hançerlerini belki duymuşsunuzdur.
Hayır, duymadım.
Ha, bunlar çok eski ve sıra dışı bir şekle sahip doğu hançerleridir. Kabzası sizin üzengi dediğiniz şeye benzer. Anlayacağınız ben antika tüccarıyım. İzmir'den İngiltere'ye bu yüzden geldim. Gelecek hafta geri döneceğim. Yanımda birçok şey getirdim ve daha da getireceğim. Ne yazık ki bunlar arasında bu hançerlerden biri de vardı.
Unutmayın ki bir randevum var beyefendi, dedi cerrah azarlar gibi. Lütfen gerekli şeyleri anlatın.
Gerekli olduğunu göreceksiniz. Bugün eşim mallarımı tuttuğum odada düşüp bayıldı ve bu lanet Almohad hançerlerinden biriyle alt dudağını kesti.
Anladım, dedi Douglas Stone ayağa kalkarak. Ve siz de yarayı sarmamı istiyorsunuz.
Hayır, hayır, daha kötü.
Ne peki?
Bu hançerler zehirlidir.
Zehirli mi?
Evet, doğuda ya da batıda hiç kimse bu zehrin ne olduğunu ya da nasıl tedavi edileceğini bilmiyor. Ama ben biliyorum. Çünkü babam da bu işleri yapardı ve biz bu zehirli silahları biliriz.
Belirtiler nedir?
Derin uyku ve otuz saat içinde gelecek olan ölüm.
Ve tedavisi olmadığını söylüyorsunuz. Öyleyse neden bana bu kadar yüksek bir ücret ödüyorsunuz?
Onu hiçbir ilaç iyileştiremez ama bıçak iyileştirebilir.
Nasıl?
Zehir vücuda yavaş yavaş yayılır. Saatlerce yaranın içinde kalır.
O zaman yarayı temizlesek işe yarar mı?
Hayır, zehir çok ince ve çok ölümcül. Tıpkı yılan ısırığı gibi.
Yarayı kesip açmak lazım o halde.
Evet, aynen öyle. Parmaktaysa parmağı kesmek lazım. Babam her zaman böyle derdi. Ama yaranın dudakta olduğu düşünülünce... Üstelik o benim karım. Bu korkunç bir şey.
Douglas Stone böyle durumlarla sıkça karşılaştığından zavallı adamın üzüntüsünden etkilenmiyordu. Onun için sadece ilginç bir vakaydı. Kocanın yersiz sızlanmalarını ciddiye almadı. Tek çare bu gibi görünüyor, dedi duygusuzca. Bir hayatı kaybetmektense dudak kaybetmek daha iyi.
Haklısınız. Ne yapalım, kısmet. Bunu kabullenmeliyiz. Arabam hazır. Benimle gelip bu işi yapacaksınız.
Douglas Stone çekmecesinden bistüri takımını çıkardı ve yanına bir bandaj rulosuyla biraz pamuklu kompres aldı. Eğer Lady Sannox'u görecekse daha fazla zaman kaybetmemeliydi. Paltosunu giydi. Hazırım, dedi. Hava çok soğuk. Çıkmadan önce bir kadeh şarap almaz mısınız? Misafiri itiraz eder bir el hareketiyle geri çekildi.
Ben Müslümanım ve Peygamber Efendimizin asla sözünden çıkmam. Bu arada cebinize koyduğunuz yeşil şişenin içinde ne olduğunu sorabilir miyim?
Kloroform.
Ha, o da bize yasak. Biz alkollü şeyler kullanmayız.
Ne? Eşinizin ameliyatını anestezi olmadan mı yaptıracaksınız?
Ah zavallı, hiçbir şey hissetmiyor ki. Zehrin ilk etkisi olan derin uyku hali çoktan başladı. Ve ona İzmir afyonumuzdan da verdim. Gelin beyefendi gidelim. Çünkü neredeyse bir saat geçti.
Dışarı adım attıklarında yüzlerine bir yağmur dalgası çarptı. Mermer bir heykelin kolundan sarkan koridor lambası rüzgarla sönüverdi. Uşak Pim kapıyı arkalarından tüm gücüyle itip güçlükle kapattı. İki adam sarı ışığı hayal meyal görünen arabaya doğru yürümeye çalıştı. Sonra sarsıntılı bir yolculuğa başladılar. "Uzak mı?" diye sordu Douglas Stone.
Hayır, çok yakın. Euston Road'dan biraz içeride, sessiz bir yer.
Cerrah kurmalı saatinin düğmesine bastı. Kaç olduğunu gösteren hafif tıngırtılara kulak verdi. Dokuzu çeyrek geçiyordu. Mesafeyi ve yapacağı basit operasyon için gereken süreyi hesapladı. Saat on gibi Lady Sannox'un yanında olabilirdi. Yol boyunca buharla kaplı pencerelerden hızla geçip giden gaz lambalarının sönük ışıklarıyla arada bir denk geldikleri dükkanların daha parlak ışıklarını seyretti. Yağmur arabanın deri tavanına şiddetle vuruyor, tekerlekler çamur ve su birikintilerinin içine batıp çıkıyordu. Karşısında oturan adamın beyaz başlığı karanlıkta hafifçe parıldıyordu.
Vardıklarında zaman kaybetmemek için cerrah ceplerindeki şırınga, iplik ve çengel iğnelerini düzenledi. Ayağını sabırsızlıkla yere vuruyor, yerinde duramıyordu. Sonunda araba yavaşladı ve durdu. Önce Douglas Stone, hemen arkasından İzmirli tüccar indi.
Bekle,
dedi sürücüye. Dar bir sokaktaki köhne bir evin önündeydiler. Londra'yı iyi bilen cerrah etrafa hızlıca göz attı ama dikkate değer bir şey yoktu. Ne bir dükkan ne bir hareket. Dar sokak boyunca karşılıklı düz cepheli eski evler, sokak lambası ışığı altında parıldayan iki sıra ıslak kaldırım taşı ve girdaplar halinde gürültüyle oluklara doğru sürüklenen yağmur suyundan başka bir şey yoktu. Boyaları kabaran kapının üzerindeki fan camından süzülen ışık, kirini daha çok belli ediyordu. Yukarıdaki odalardan birinde donuk sarı bir parıltı vardı. Tüccar kapıyı sertçe vurarak çaldı. Yüzünü ışığa döndüğünde Douglas Stone onun endişeli olduğunu fark etti. Az sonra kapının sürgüsü çekildi. Yaşlı bir kadın kapı aralığında durmuş, elini siper ederek mumun sönmesini engellemeye çalışıyordu.
Her şey yolunda mı?
Diye tüccar nefes nefese sordu.
Bıraktığınız gibi efendim. Hiç konuşmadı mı? Hayır, derin bir uykuda.
Tüccar kapıyı kapattı. Douglas Stone daracık holde ilerlerken şaşkınlıkla çevresine baktı. Ne bir halı ne de bir askılık vardı. Her yer toz ve örümcek ağlarıyla doluydu. Yaşlı kadının peşinden döner merdivenleri çıktılar. Yatak odası ikinci kattaydı. Douglas Stone yaşlı kadını ve tüccarı takip etti. Bu odada pek çok mobilya vardı. Her yer ıvır zıvırla doluydu. Oymalı dolaplar, sedef kakmalı sehpalar, masalar, Türk tipi örme zırhlar, tuhaf pipolar ve grotesk silahlar. İçeriği duvara asılmış küçük bir lamba aydınlatıyordu. Douglas Stone lambayı aldı. Dağınıklığın arasından geçti, köşedeki kanepenin üzerinde yatan Türk kıyafetleri giymiş, yüzü yaşmak ve peçeyle örtülü kadının yanına gitti. Yüzünün sadece alt kısmı görünüyordu. Cerrah alt dudağın kenarındaki zikzak şeklinde kesiği gördü.
Yaşmağı hoş görün,
dedi Türk tüccar.
Doğuda kadınların yüzünü göstermeleri günahtır.
Cerrah yaşmakla ilgilenmiyordu. Onun için burada yatan kişi bir kadın değil, sadece bir vakaydı. Eğildi ve yarayı dikkatle inceledi. İrritasyon belirtisi yok, dedi. Yerel semptomlar gelişene kadar bekleyebiliriz. Tüccar telaşla ellerini ovuşturdu.
Aman beyefendi yapmayın. Siz bilmiyorsunuz, bu ölümcül bir yara. Size garanti ediyorum ki ameliyat kesinlikle şart. Sadece bıçak onu kurtarabilir.
Yine de beklemeyi tercih ediyorum, dedi Douglas Stone.
Bu kadar yeter,
diye öfkeyle bağırdı Türk.
Her dakika çok önemli. Eşimin bu şekilde ölüme terk edildiğini izleyemem. Geriye tek şey kalıyor. Buraya geldiğiniz için size teşekkür etmek ve geç olmadan başka bir cerrah çağırmak.
Douglas Stone tereddüt etti. Yüz pound'u geri vermek istemiyordu. Ancak vakayı bırakırsa parayı geri ödemesi gerekecekti. Ve eğer Türk haklıysa ve kadın ölürse savcının karşısına çıkması hiç iyi olmazdı. Bu zehri iyi biliyor musunuz? Diye sordu cerrah.
Evet.
Ve bana bu ameliyatın gerekli olduğunu mu söylüyorsunuz?
Kutsal bildiğim her şeyin üzerine yemin ederim.
Yüzdeki şekil bozukluğu korkunç olacak.
Anlıyorum, dudak artık pek öpülesi olmayacak.
Douglas Stone adama öfkeyle baktı. Söylediği söz oldukça acımasızdı. Ancak Türk'ün kendine özgü bir konuşma ve düşünme tarzı vardı. Üstelik tartışacak vakit yoktu. Douglas Stone bistürisini kılıfından çıkardı, açıp parmağıyla keskin kenarı kontrol etti. Ardından lambayı yatağa yaklaştırdı. Yaşmağın aralığından ona bakan iki koyu göz vardı. Gözler tamamen iriste kaplanmıştı. Neredeyse göz bebekleri görünmüyordu. Ona afyonu yüksek dozda vermişsiniz.
Evet, yeterince aldı.
Cerrah tekrar karanlık gözlere baktı. Oldukça mat ve donuk görünüyorlardı. Cerrah kadına bakarken gözlerinde hafif bir kıpırtı belirdi. Dudakları titredi. Bilinci tamamen kapalı değil, dedi.
En iyisi bilinci tamamen yerine gelmeden bu işi halletmek.
Cerrah da böyle düşünüyordu. Yaralı dudağı pensle tuttu. İki hızlı kesikle geniş V şeklinde bir parçayı çıkardı. Kadın yataktan korkunç bir çığlıkla fırladı. Yaşmağı başından sıyrılmıştı. Sallanan alt dudağı ve akan kana rağmen tanıdık bir yüzdü. Kadın eliyle dudağının üzerindeki boşluğu kapatmaya çalışıyor, çığlık atıyordu. Douglas Stone elinde bıçağı ve pensiyle yatağın ucuna yığıldı. O da dönmeye başlamıştı. Kulağının dibinde bir şeyin kesilme sesini duydu. Bu yüzün kadınınkinden daha korkunç olduğu söylenebilirdi. Rüyada ya da bir oyunu izler gibi Türk'ün saç ve sakalının masanın üzerine düştüğünü gördü. Lord Sannox bir köşede kıs kıs gülüyordu. Çığlıklar kesilmişti. Kadının korkunç yüzü tekrar yastığa gömülmüştü. Douglas Stone kıpırdayamıyordu. Lord Sannox kendi kendine gülmeye devam ediyordu.
Bu ameliyat Marion için gerçekten çok gerekliydi, dedi Lord Sannox. Fiziksel olarak değil ama ahlaki açıdan, biliyorsunuz.
Douglas Stone kafasını önüne eğdi ve örtünün kenarındaki püsküllerle oynamaya başladı. Bıçağı yere düştü. Pens elindeydi ama artık başka bir şeyi tutuyordu.
Uzun zamandır planlıyordum,
dedi Lord Sannox yumuşak bir şekilde.
Çarşamba günkü notunuz eline ulaşmadı. Bakın burada, not defterimin arasında duruyor. Üzerinde uzun uzun çalıştım. Bu arada yara tehlikeli bir şey değildi.
Lord sessiz duran cerraha bir bakış attı. Sonra da paltosunun cebinde tuttuğu küçük tabancasının horozunu geriye yatırdı. Douglas Stone püsküllerle oynamaya devam ediyordu.
Görüyorsunuz ya, yine de randevunuza sadık kalmış sayılırsınız,
dedi Lord Sannox. Bu lafın üzerine şimdi de Douglas Stone gülmeye başlamıştı. Uzun süre yüksek sesle güldü. Ama Lord Sannox artık gülmüyordu. İçinde yüz hatlarını geren bir korku belirmişti. Ciddi bir ifade takınarak ayak ucunda yürüyüp sessizce odadan çıktı. Yaşlı kadın kapıda bekliyordu.
Uyandığında hanımınızla ilgilenin, dedi Lord Sannox.
Sonra dışarı sokağa çıktı. Kapının önünde araba bekliyordu. Sürücü şapkasıyla selam verdi.
John, dedi Lord Sannox, önce doktoru evine götüreceksin. Merdivenlerden inerken yardım etmen gerekebilir. Uşağına bir vakada hastalandığını söylersin.
Peki efendim.
Sonra Lady Sannox'u eve götürebilirsin.
Ya siz efendim?
Aa, benim adresim önümüzdeki birkaç ay boyunca Venedik'teki Hotel di Roma olacak. Mektuplarımın bu adrese gönderildiğinden emin ol. Bir de Stevens'a önümüzdeki pazartesi günü tüm mor krizantemleri sergiye yollamasını ve sonucu bana telgrafla bildirmesini söyle.